Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eca Kombi'de konfor ışığı neden yanar sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize de başlayalım. eca Kombi'de konfor ışığının yanması bir arıza sebebi değildir. Bu ışık genellikle e, kombinizin konfor modunda kullanıldığı vakitte yanmaktadır ve herhangi bir şekilde e, ne diyelim e, bir sebep e, arıza e, sonucu doğurmamaktadır. Burada önemli olan husus e, bu konfor ışığı yandığı takdirde bile eca kombiniz e, çalışmasını sürdürüyor mu, buna bakmak yeterli olacaktır. Yani bu aslında modun aktif olarak e, kullanıldığı anlamına gelmektedir ve bu durumda yapabileceğiniz herhangi bir işlem bulunmamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.